Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Bugün Lancelot oynayacağız. 28 can güzel, o da gitti. Osman Bey. Merhabalar, merhabalar Kagura Bey. Kagura Hanım mı deseydik? Fake. Neye göre fake kardeşim? Ya arkadaş fake'im öyle sağlam fake ki yani sadece fene oranına bakarak anlayabiliyorsunuz fake fene olduğunu, fake paranoid olduğunu. Adam her şeyi çalmış ya. Hayır bir de mesela normalde beni seven birisi <coughs> bana ulaşmaya falan çalışır. Çocuğun böyle bir derdi de yok. Kaç defa maçımıza denk geldi, bana cevap da vermiyor yani. <laughs> Öyle garip bir olayı var yani çocuğun. Ha, oraya mı oynayacağız? Ya abi vakit kaybısın, dur ya. Dur canını yiyeyim. Abo, Alice, Angela bunlar ne la? Atlantis mi başlasam? Hı? Ben sana bir şey diyeyim mi? Atlantis ver. Yine en hızlı biz bitiririz gibi bu itemi ya. Daha doğrusu hızlı bitirmesek bile bunlara kesinlikle lazım. Mümkün değil ki bunları burada kesmek. Şunları kesmek mümkün ama. Yapma ya. Yapma işte, kaçırma şunu uzmanım ya. Oğlum öldü lan. Bir de ben aldım kili ha. Buradan geçerler mi? Dur bakayım. Kaplumbağaya gireceğiz. Bu ne yapıyor burada hala? Yok gitti. Hocam şunu bozdurmasaydın keşke ya. Canını yediğim adam. Az akıllı ol. Yanık ol az bir şey. Vur şuna. Vur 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 vur.
Consider my actions God's
Ne yapacaksın reis? Çalacağım mı? Hı? Al beni buradan. Direkt önce maviye gidelim. Çünkü maviyi alalım, ondan sonra bunları kesince canımızın dolacağı bir senaryo yaşayalım. Şimdi aldıkları pik çok güçlü olsa da henüz Angela'ları olmadan oyun yapmaya çalıştıkları için şu anda oyunu neredeyse kaybedeceği bir safhaya getirdiler. Allah akıl fikir versin. Yani o kahramanları aldıysanız az bir şey bir zahmet bir şeyleri satın. Az bir şey pasif kalın da sonra oynayın da. Şimdi ikinci balta bu kahraman için çok yakışan ve en gerekli item. Ancak Atlantis diye bir gerçek var şu anda karşıda Alice ve Angela olduğu için. Bunları mecburen yapıyorum. Bunu daha doğrusu. Yoksa hiç bulaşmam yani. Bana ne değil mi? Onları bir yerden sekemeyiz değil mi? Yok. Ah bu gidecek ya. Vurduğumuz için. Beni alsaydın. Aa bu hala maviyi almamış bu arada. Eril enerjili Melis. Ne haber bacım? Güzel. Ulti atacak. Atamadı. Güzel.
Tamam. Bunu da kesebiliriz. Vur. Harikayız. Elimize sağlık. Çektik oyunun fişini. Dakika 4 olmuş. Angela daha yeni 4 oluyor. Çünkü akılsızca oynadılar. Cezasını da onlar çeksin. Bana ne? Rakip ormana girebiliriz. Benim Atlantis'im de bitiyor. Ah, bozdurdum yanlışlıkla. Evet, şu an buraya bile oynayabilirdim ama artık oynayamayacağım sanırım. Görüş almaya çalışıyor. Angela ultisi var diye agresif oyunlar çıkartmaya çalışıyor. Angela ultisini aldı da. Şimdi Clint'i keseceğim. Üzerine bir tane daha çıkacak içeriden. <laughs> Hop, bum. Güzel. Angela geliyor ama. Alice geliyor ama. Hiç önemli bir faktör değil. Seninle bir işim yok. Buna vuruyorum. Şimdi bekle. W gelsin bir tur. Tamam. Oynamak istiyorlar sanırım. Heh, atamadık. Çıkmalıyız. Hemen buff'a döneceğim. Hemen buraya. Bir işi bitirdik mi hemen öbürüne koyulacağız. Şimdi artık ikinci baltaya başlamayız. Evet. Görevimizi yerine başarılı bir şekilde getirdik. Ölmeyeceğim değil mi?
Pulse of the world keeps me alive.
38 canla kalıyorsun ya bir de.
Time for redemption!
Sen bu minyonları bir kaybet bakayım. Buff var bu arada. Buff'a gitsene, Alice buff alıyordur. Ne yaptın sen şimdi ya? Ya sen ne yapıyorsun abi? <laughs> Hayır ya. Yani bu kadar yerden burada mısın gerçekten mi? Ne güzel çıkıyordum ben oradan. Unuttum ben şeyin ultisinin olma ihtimalini. Angela'nın ultisini. Mana bitti. U atacaktım. <coughs> Ben de beni götürüyorsun sandım ya. Şanssızlık olmuş. Sağlık olsun. Önemli değil. Önemli değil de Alice Angela uzamasın oyun.
My words are unquestionable.
Öyle Cecilion'un vurduğu fazla hasar falan da işlemez onları yani. Granger kesebilir ancak bir de Badang falan var. Arkada Clint var. Oyun uzamasın. O kadar söyleyeyim.
No mercy for those who give themselves to the darkness.
Gerisi hakkında da çok da yorum yapmayayım.
This is the perfect sanctuary.
Mid'de bir şeyler döner mi? Büyük ihtimalle dönmez. Tamam, ben tutarım burayı, merak etme.
I carry the vision embedded within the soul.
Güzel. Tamam. Basamadım ona. Buff'ımın gitme ihtimali var ya. Nasıl yapalım?
Justice will
Kaplumbağa da var ama.
be the bringer.
Buff'ım gidiyor mu? Biriniz keşke şuna baksanız. En azından görüş almış oluruz ya. Fikrimiz olur da büyük ihtimalle onu alıyorlardır. Tamam. Buff'ım yok lo. Uyumayın. Almamış herhalde. Evet almamış. Güzel. Buff'sız dolaşamam ya. Buff şart abi. Şu yukarıdaki elemana bir sekme girişiminde bulunalım. Geç hadi.
Time for redemption!
Okey. Başka bir seçeneğim yoktu bunu denemekten başka yani burada. Başka bir seçeneğim ne yazık ki yoktu.
I'm here to save the
Öl işte. Çıkmalıyım. Tamam güzel. Bizden ölü yok. Önce kuleyi açalım. Sonra şey zaten ormana zaten döneriz. Vuruyorum buraya. İki tane daha vur. Güzel. Kesti mi? Kagura'yı kesti vallahi, bravo. Buraya biri gelmiyor mu?
Consider my action God's will.
Yok. Biz bayağı öndeyizdir ya. Yok lan çok da fazla değil yani sanki. Evet bunlar hala düşüyorlar. İtinayla. Şimdi birazdan keseceğim. Bir ulti atabilseydim var ya. Neyse. Eril enerjili Melis abla. Tamam bunu aldık.
Humans are works of art.
Anladım. Ne flash'ınız bitti arkadaş ne başka bir şeyiniz ya. Hey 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 hey. Matilda o kadar işime yaradı ki adamsın. Güzel. Götürüyor beni yine. Güzel. Bitti oyun. Yerinizde olsam sur verirdim. Ama Alice Angela'ya var diye güveniyor olabilirler bu ikiliye.
I have no
Ama hiçbir şey ifade etmez. Oyuna yanlış başladılar. Ya herkes oynayabilir de kötü oynayabilir. Ondan yana sıkıntı yok. Ama işte oyun boyunca kötü oynuyorsa orada bir sıkıntı vardır ya. Tamam ölür zaten, o yüzden saldım onu. Kimse de yoktu ya, güvenliydi gayet. Gayet güvenlikli bir ortamda burası. Bitmeyen savaşı da bitiriyorum bu arada. İyi farm attık, güzel. Bir kere XP hatanı kabul et be. Şimdi bence burada zırh delmeye değil umutsuzluğa dönsek. Ya da bir tane tanklaştırsak mı ya? Vahşi güçle. Az bir şey böyle bir canman toparlasak da. Hı? Uzun uzadıya girip çıkabiliyoruz ya. Bundan fayda alırız bence. Fazlasıyla. Yani burada kimse var mı yok mu bilmiyoruz diyecekken.
Tam turşu bu da ha. Buradan bir tane daha seker miyiz? Sekeriz. Ama burada bir hedef yokmuş ki, evet. Şu orman olsaydı buradan oraya oradan oraya falan filan ama yok. Süresi de varmış zaten buff'ın uzun bir süre. İkinci baltayı doldurayım buradan en azından da. Normal yük de olmasa da. Tamam ama yok, buradan bir şey çıkmaz. Çıkar mı? Yok ya. Ulan o kadar kestik. Hocam şu hedefleri kesmeseniz mi? Bana lazım onlar. Şuraya kendimi yapıştıramam vallahi. Güzel. Güzel. O da öldü. Hı. Eksik oynadık. Ama hepsi ölmüş. <laughs> Güzel güzel. Manyak atmış Granger. Bravo. MVP kimde acaba? Oradan bir şey çıkmaz. Bitireceğim ya. Uzatmayacağım. Ama Granger öldü. Ne? Nasıl bitecek şimdi? Bitmedi ki. Ya Allah Allah. Ulan ilk defa harbiden bitiresim geldi. Onda da böyle kesmek mümkün değil. İlginçti. Bitirecektim. Zırh delme ver. Ve dizilim böylece tamamlanmış olsun. Oynayabiliriz bu arada seninle buraya. Reis can çalamadın mı ya?
Consider my God's will.
Ya bir de flash atıyorsun var ya. Güzel. Bari kendi tarafına atsan da bir anlamı olsa. Arkadaşlar Lord var. Hiç hata yapmaya da biliriz aslında yani. Direkt Lord alıp oyunu da bitirebiliriz. Hı? Ne diyorsunuz? Canlarım beni duymasanız da oralarda bir <laughs> yerlerdesiniz biliyorum. Badang AD kasmış. Reis ölmeyeceğim mi sanıyorsun? Nasıl yapacağız? Tutabilirler ya. Evet evet. Lord'a dönelim. Lord'a dön. Dön dön dön. Minyon da çıktı. Dön Lord'a. Bunu alayım öyle mi gideyim acaba?
Gel abi. Ya mesela Cecilion anladım. Ben mesela işte bunlara kuruluyorum. Bu bir hata değil. Ben bunu hata olarak kabul etmiyorum. Orada ne işin var? Zıkkım mı var orada mesela yani? Sen Cecilion'da ne yapıyorsun? Tankın yok, hiçbir şeyin yok orada. Ne orada yani? Amaç ne? Ne orada yani? Ne yaptın şimdi sen yani? Ne hedefledin? Ne aldın? Ne başardın? Koca bir hiç. Külliyen zarar. Abi artık bağıramıyoruz ya. Çocuk uyanıyor sesime. Uyandı bak. Böyle olur mu yani? Bağırıp çağırmayacaksam <laughs> video çekmenin ne anlamı var? İtmeyin oğlum, şunları da yük toplayayım yavrum. Ne hasar attın be. Buna da ne çöküyoruz bu arada ha. Minyon yok. Bana Badang bayağı kötü bu arada harbiden ha. O da biraz heyecanlı. Gelecek mi? Bunu da keselim öyle bitsin. 19 tane asistim mi vardı? 9 muydu? Yanlış mı gördüm? 19 tane asist mi var orada? Vay arkadaş, eğer öyleyse yani. Vay arkadaş. Bakalım. MVP. Evet, 19 tane asistim var. Var mı o kadar asisti olan? Ha, Matilda var tabii ki. Ulan 0.5 almışım MVP ya. Eyvah eyvah. Badan çok kötüydü ya. Bir de Gökkıran çıkmış. Atlantis fırtına. Oğlum bunları nereden öğreniyorsunuz siz ya? Böyle bir build yok ki yani. Harbiden bir de yüce lan. Reis'in fotoğrafı var. Orayı göstermeyelim de. Hiç Badang da oynamamış. Trollüne mi almış? Mevcut sezon Badang maçı. Dairo Takai, Tigreal, Grok, Atlas, Hylos. Evet, Badang hala yok. 9 maç 44 oran. Bunun büyük ihtimal bir şey almışlar. Bu da öyle aman deyip girmiş. Neyse, bize ne. Evet, bir daha oynayacağım. Bakalım neler yapacağız. Birazcık sıkıntı. Digi, Van Van falan ne bileyim. Selena Melena bizi biraz üzebilirler. Hayırlısı. Sadece Digi'den korkuyorum aslında ya. Tek problem o. Ya çünkü girdiğin zaman işte bir hareket hızı veriyor. En basiti bu da yani. Bir yavaşlama counter'ı, stun counter'ı, Minotaur'u counter'lar, Kadita'yı counter'lar, Vahama tarası falan var. Yani bir suikastçının baş belası bence. Hayırlısı bakalım. Direkt hasar başlayalım. Bu oyun mesela bir Atlantis falan yapabilirim aslında. Şu hasar itemini koyalım. Normal direkt kaplumbağaya geçeceğim ya. Burayı iteyim, keseyim falan filan, sonrasına bakacağız. Pençeyi atabilirim evet. Ancak atmasam da olur mu? Birazdan orada bir fight dönebilir sanki. Yok, dağıldılar mı? Tamam, bu öldü bir.
Phoveus ayakta uyuyor. Ama gelse de ne yapacaktı ki? Yeteneği ultisi yok ya. Ultisi olmayan bir Phoveus'un aslında fight'ta bulunması da çok gerekli değil bence ya. Ne yapabilir yani?
Become one.
Buradan can almalıyım diyeceğim de. Mavim de yok ki. Ya buna başlamaktan birazcık çekiniyorum. Çünkü tanklamayacakları çok net. Sanırım buff'a dönsem daha iyi olacak. Hemen şunu alayım ben buradan bir.
Odette.
Sonrasına bakacağız.
Beautiful Odette.
Olur abi. Kaplumbağaya geçmeliyiz ya. Direkt kaplumbağa. Direkt kaplumbağa. Koş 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 koş. Ormana döneriz sonra.
My sword thirsts for blood.
Aa bak onlar başlamaya çalışıyorlar. Tabii buna engel olan bir şey değil de. Ya işte baksana abi geberdim ya. Ya Esmeralda.
Tiger knows.
Öldüm oğlum zaten lan.
Justice served.
Ya <laughs> sinirden var ya gebertesim geliyor sizin gibi adamları var ya. Beyzi ya. Allah Allah. Geber. Oh geber.
Justice served.
Nefret ediyorum ya. Vur. Buradan bir tane daha sekebilir miyiz şöyle şuradan? Hı. Şimdi canımızı okuyacaklar.
From the darkness shines my blade.
Geç kaldık oyuna ya. Şimdi mavi var. Ama mavi bekleyene kadar şunu almak daha mantıklı gibi geldi bana.
For my beloved Odette.
O yüzden bunu almaya geldim. 2K Selena'dan az bir şey gerideyim. O bir şey daha keser şimdi. Aynen gerideyim. İkinci bittikten sonra ayakkabıyı büyü direnci yaparız. Ama önce bir hasarı tamamlayalım. Bir şey daha çıkar mı buradan? Çıkmayacak gibi. Evet yukarıya pustular. Şu yaptıkları hataya bak rakibin.
They seem so flawed in front of my perfect soul.
Tamam. Ver şimdi ayakkabıyı da.
To be a hero, sacrifice.
Çık. Attım yine o pençeyi ya. <clears throat> O zaman biraz ormanla oyalanacağız. Ormandan sonra tekrardan geçeceğiz buraya da. Aynen şöyle yapacağız. Geliyorlar onlar kaplumbağa tarafına. Aa, erken vurdum ya.
In me, the tiger sniffs the rose.
Sen başlamasan da ben başlayacağım şimdi o kaplumbağaya zaten. Merak etme. Güzel. Güzel. Bir daha mı var? Güzel. Sen kesersin onu zaten. Güzel. Aşağı iteceğim. Aşağının farmını alayım, ondan sonra geçerim şeye. Buff'ıma falan. Hem de bu buraya kolay bir şekilde almış olur.
Beautiful Odette.
Evet, tamam. Gözüm görmesin seni Murat ya. Uzak dur benden. Kendi halinde takıl. <clears throat> Pençeyi atayım.
From the dark shine.
W'de atayım. Sonra yoluma devam edeyim. Şimdi Selena nerede acaba? Tanklar yine görüş vermiyor tabii ki hiçbir zaman.
Hear your approach.
Bunu mu çalacaksın reis? Öyle bir geliyorsun ki. Diyorum herhalde çalacaksın yani. Selena büyük ihtimalle yukarıda mıdır?
Taste this!
Aynen. Yukarıdan atladı bir anda ortaya. Geçemedim. Peki ulti açtığı takdirde sıkıntı. Oy. Evet. Nereye çıkmalıyım? Selena'nın az önce ölmesi bu arada kendi oyununu mahvetti. Kapatamayacağı bir delik açıldı az önce. Geçmiş olsun.
Many wield swords, but I am the only sword master.
O da oradan ölür herhalde yani.
Some admire a radiant sonnet.
Güzel.
Wield hard. Justice served!
Güzel. Ultisi var mı? Var. Güzel. Güzel.
Vermediler. Tamam, çıkamam zaten ya. Önemli değil. Çıkamadım. <coughs> Sağlık olsun. Hasar kasmaya devam edebilirim. Ya ama bir tane vahşi güç çok iyi yakışıyor ya. Ya bu zaten tank itemi değil ki. Şuna baksana. Hasar verdikten sonraki her saniye 4 saniyeliğine ekstra 8 uyarlanabilir saldırı ile ekstra %2 hareket hızı kazandırır. 6 yükte sınırlı. 48 fiziksel saldırı verebiliyor. Hareket hızı da cabası. Ve tam yüke ulaştığında da zaten bir kontrol bağışıklığı muhabbeti var.
I won't let my blood be spilled on those barbarians.
Garip bir item bu ya. Zaten ikinci balta ile vahşi güç zırhının ikilisi her türlü yük toplamayla birlikte çalıştığı için yani biri varsa diğerinde bulunması çok mantıklı.
For my beloved Odette.
Garip bir gücü var bence bu itemin. Aşağıda fight dönüyor ama buff'ımı almadan gelmem oraya, kusura bakmayın. Q'yu bozdurmadan keserim ya. Lord var. Aa, bozdurmuşum. Evet, harikasın. Yanından mı atmışız yeteneği? Direkt Lord'a başlamalıyız. Gel abi. Vur abi. Tamam. Tamam reis, pardon. Sen tehlikesin, biz seni anladık. Affedersin. Phoveus'a niye saldırıyoruz bilmiyorum ama. Saldırıyoruz. Sekti ama devamı gelmiyor. Oğlum beni de aldı. <laughs> Üzerindeki yük ya, Allah'ım ya Allah. Tamam tamam, sakin ol. Saçma salak ölümler yaşıyor. Of. Adam gibi kessinler, üzülmeyeceğim ya. Oynasınlar ya. Bir şey yapsınlar da öleyim. Kırka görür mü? Görmez. Dur, daha çıkmayacak. Bunları kesmek zor arkadaşlar. Bunlarla fight at... Yani Phoveus'a neden saldırıldığını anlamıyorum ama. Hayırlısı diyelim.
They seem so flawed in front of my perfect soul.
Zırh delme yapacağız. Madem Phoveus'a saldırıyoruz. Nereden başlasam ya? Şimdi bütün ormanları al. Geri düştüm bu arada az önceki fight'ta. Gereksiz yere girdim, yine öldüm.
Başım döndü ya.
I have no spare for evil doers.
Yine fight var. Ha, burada da şey var sanıyorum. Abi yine mi ya? Abi hayır. Düşün yakamdan. Kaşınıyorsun da. Kaşınıyorsun.
Our turret has been destroyed. Good game.
My sword burns for blood.
Güzel. Bir de skor çıkartırsan tadından yenmez de. Çıkartamadı peki. Korkunç silahı aldık da.
Some admirer wrote this sonnet.
Hayırlısı. Murat, Cihan.
Pity it hardly rhymes.
025 025. Güzel. Digi öldü. Abi farm lazım. Farm lazım, farm. Var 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 var. Tamam, bu kuleyi minyonlara emanet edeceğiz. Onlar açar zaten burayı.
Your team destroyed a turret.
Bunlara böyle girmeseydik keşke. Kim kesecek bu adamı? Ben çok merak ediyorum. Vallahi kim kesecek bu adamı? Yani daha kaotik falan da yok oyunda büyük ihtimalle. Bizim elemanda. Gökkıran yapmışsın. Povius canımızı okuyor tek başına. Hasar yok takımda.
Inhibitor turret is under attack.
Alamadım da.
Taste this!
Evet. Harika. Ben oynamak istemiyorum. Çıkar mıyız? Allah aşkına. Adam tek başına Povius oyun kazanıyor şu anda. Bizim Murat da Turtle Fight'ına gelmiyor. Ve Atlantis yapıyor hala. Yazamıyorum da banım var diye.
Instant kill. Well played.
Ah.
Korkunç bitecek. Sonra ne yapacağım? Atlantis mi yapacağım? Atlantis lazım. Ama tank taşımam da lazım biraz. Evet, Atlantis yaptı. Bakalım kaotik yapacak mı bari son sen? Digi bu ulti açıyor. Herkesi kanserliyor. O değildi ama neyse.
Launch attack. Initiate retreat. You have slain an enemy. Our turret has been destroyed.
Oğlum Lord oyun bitirecek lan. Yok lan, ölmüş zaten. Nereye oyun bitiriyor?
Slain. Base is under attack.
Oğlum oyun bitirecek lan <laughs> harbiden. Allah'ım ya Rabbim ya. Aman bir ulti koyacak.
Ally has been slain.
Eyvah, yetenekleri bozdurmuşum.
Ally has been slain.
I won't let my blood be spilled on those.
Yakma falan ölmeyeyim şöyle. Heh. Kaç canına kaçtım Allah bilir. Kazanmak istemiyorum ya. Sadece elimden geleni yapıyorum o kadar. Kazanmasın şu Murat falan, Cihan. İtem çıkmayı bilmeyen adam oyun kazanmasın abi.
From the darkness shines my blade.
Hı. Bitti değil mi? Çok güzel. Çok mutlu oldum gerçekten. Sıkıntı yok. %100'ümü vermek zorunda falan değilim. Sizi taşımak zorunda falan değilim. Adam gibi oynamıyorsanız yıldızımızı kaybeder çıkar gideriz. Sorun değil benim için. Hiç sorun değil. Tamam. Hadi Allah'a emanet olun. Bakalım skor tablosuna.